Şekerli, aromalı, tatlandırıcılı sakızlar, yani içinde bir madde bulunan sakızlar alimlerin ittifakıyla orucu bozar. Asıl buradaki ihtilaf saf sakız, içinde hiçbir madde, şeker, tatlandırıcı, aroma, hiçbir madde bulunmayan saf sakız. Bunun hükmü ne olur oruçluyken saf sakız çiğnemenin hükmü nedir? Bu konuda alimler üç görüş üzerine ihtilaf etmişler. Birinci görüş, alimlerin bir kısmına göre oruçluyken saf sakız çiğnemek kerahatle caizdir. Çünkü diyorlar ki mideye giden bir şey yoktur. Evet mekruhtur, sakız çiğnememek lazım oruçluyken. Evet mekruhtur ama caizdir. Niye? Çünkü mideye giden bir madde, bir gıda maddesi yoktur. Bu birinci görüş. İkinci görüş, alimlerin bir kısmına göre ise oruçluyken saf sakız çiğnemek orucu bozar. Bu alimler diyorlar ki evet burada mideye giden bir şey yoktur ama burada sindirim sisteminin çalışmasına sebep oluyor. Tükürük salgılanmasına sebep oluyor. Bu orucun ruhuna aykırıdır. Oruç dediğin şey sabah ezanından akşam ezanına kadar sindirim sisteminin çalışmamasıdır. Evet burada kişi saf sakız çiğnediğinde evet mideye giden bir şey yoktur ama sindirim sisteminin çalışmasına sebep oluyor bu saf sakız çiğnemesi. Tükürük salgılanmasına sebep oluyor. Bu orucun ruhuna aykırıdır. O yüzden mideye giden bir şey olmasa da oruç bozulur. Bu da ikinci görüş. Üçüncü görüş alimlerin bir kısmına göre ise burada oruçluyken saf sakız çiğnemek mekruhtur, caiz değildir. Kişi günahkar olur. Lakin oruç bozulmaz. Mideye giden bir şey olmadığı için oruç bozulmaz. Racih olan görüş de üçüncü görüştür. Evet burada mideye giden bir şey olmadığı için oruç bozulur diyemeyiz. Lakin bu oruçluyken saf sakız çiğnemenin caiz olduğu manasına gelmez. Neden bu caiz değildir? Mekruhtur, caiz değildir. Çünkü bu orucun ruhuna aykırıdır. Oruçluyken sakız çiğnemek sindirim sisteminin çalışmasına sebep olur. Tükürük salgılanmasına sebep olur. Bu orucun ruhuna aykırıdır. Oruç demek sindirim sisteminin çalışmaması demektir. O yüzden mesela alimlerin ittifakıyla bir kişi bir kağıt, ağzına bir kağıt alıp çiğnerse ittifakla orucu bozulur. İşte burada da mantık aynıdır. Niye? Çünkü burada kişinin sindirim sistemine, tükürük sisteminin çalışmasına sebep oluyor. Bu orucun ruhuna aykırıdır. O yüzden racih olan görüş, oruçluyken saf sakız çiğnemek mekruhtur, caiz değildir. Kişi günahkar olur, tahrimen mekruhtur. Lakin oruç bozulmaz. Mideye giden bir şey olmadığı için oruç bozulmaz.